Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün zeytin bahçesindeyiz. Zeytin budaması ile ilgili konuşacağız. Zeytini nasıl temizliyoruz, nasıl bakımlı bir zeytin tarlası haline getiriyoruz onu anlatacağız sizlere. Biliyorsunuz daha önceki videomuzda size ayva budaması hakkında konuşmuştuk. Onunla ilgili bilgi vermiştik. Her meyvede olduğu gibi zeytin ağacında da ağaç budaması yaparsanız o ağacı gençleştirmiş ve bakımlı yapmış olursunuz. Zeytin ağacı kendi haline bırakılırsa gelişigüzel dallanır, budaklanır, birbirine karışır, dallar sıklaşır. Bu sıklık arasında bazı dallar güneşe kavuşmak için uzarlar. Altta kalanlar güneşi görmeyince cılızlaşır. Bakmayınca orman ağacına dönüşür. Karışık büyüme başlar. Tepe dallar az ve iri tane tutar. Etekler de hiç tane tutmaz. Tutsa da cılız ve ufak olur. Tepe dallar çok uzayıp güneşi engelleyince güneş ışınları alt dallara ulaşamaz. Güneş görmeyen mahsul dallarından iri ve kaliteli verim beklenemez. Zeytin budamasını anlatması kolay ama yapması zordur. Ağaç fidanken budamaya başlanıp bu durumu bilerek ona göre ağaca şekil vermek gerekir. Zeytin ağacı budaması ağacın şeklini ve büyüklüğünü kontrol etmek, meyve verimini arttırmak ve hastalıkla mücadele etmek için yapılır. Zeytin ağacı budaması için doğru araçlar kullanmak önemlidir. Budama makası, testere, eldiven işimizi kolaylaştıracaktır. Bizim elimizde şarjlı budama makası bulunmaktadır. Hem normal makasla hem şarjlı budama makasıyla hem de testereyle tarlamıza giderek bu budama işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Bir de eğer farklı bölgelerden bir sürü farklı budama yapılıp sizin bölgenizde budama yapılacaksa, aynı makas ve testereyle kesecekse o malzemelerin muhakkak temizlenmesi gerekir. Etrafta bulunan bitkilerden bulaşmasa bile bu malzemelerle hastalıklar sizin bahçenize taşınabilir. Çok bilinmese de dikkat edilmesi gereken konulardan biridir. Zeytin ağacı budama işlemi ağaçların dinlenme dönemi olan kış aylarında yapılmalıdır. Aralık ayından Mart ayına kadar budama yapabilirsiniz. Bu dönemde ağaçların dinlenme dönemi olduğu için yapraklar dökülür ve ağaç uykuya dalar. Ama zeytin ağacı sonbaharda yapraklarını dökmez. Zeytin yaprağı hep kalır. Zeytin yapraklarını dökmese bile bu dönemde diğer ağaçlar gibi uykuya dalar. Ağaçlar uyurken budama yapmak ağacın büyümesini teşvik eder ve yeni sürgünlerin çıkmasını sağlar. Tabii bu bölgeden bölgeye değişiklik gösterir. Don tehlikesi olmayan bölgelerde hasattan sonra, don tehlikesi olabilecek bölgelerde soğuk tehlikesi geçtikten sonra budama yapılmalıdır. Ancak en uygun zamana karar vermek iklim koşullarına ve ağacın yaşına bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Bölgeden bölgeye değişiklik gösterse de zeytinde budamayı iki ayrı zamanda yapılması tavsiye edilir. Biri kış aylarına girmeden karın oluşacağı yükü azaltmak için seyretme yapılarak, Diğeri de Mart ayında meyve verecek dallara göre yapılarak budanır. Mesela kış gelmeden istenmeyen dallar alınırsa risk yarı yarıya düşer. Çünkü sık dalda kar tutunuyor, tutundukça da aşağı inmiyor. Böylece ağaca tüm baskıyı vermiş oluyor. Ağaca baskıyı verdikten sonra dallar kırılarak zarar verilmiş oluyor. Budamanın belli bir zamanı olduğunu söyledik sizlere. Terbiyenin ise zamanı yoktur. Budama ve terbiye biraz farklıdır. Ufak ufak düzeltmeleri 12 ay boyunca istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Budama hasat için yapıldığını düşünürsek terbiye ile de her zaman destekleyebiliriz. Her yıl filizlerini elden geçirirsiniz. Tekrar kesmeniz gerekirse ona göre kesersiniz. Biz her sene azar azar budamayı tercih ediyoruz. Budama işlemine başlamadan önce ağaç üzerindeki ölü, kurumuş, hastalıklı ve hasar görmüş dalları kesmelisiniz. Bu işlem ağacın genel sağlığına yardımcı olacak, daha iyi bir meyve verimi sağlayacaktır. Kesilmeyen o dallar ağacın enerjisini çeker ve verimliliğini azaltır. Kesim yaparken sağlıklı dallara zarar vermemeye özen göstermelisiniz. Budadıkça ağacın görüntüsü değişecektir. Ağaca yaşına göre yönlendirme yaparsınız, gençleştirirsiniz. Zeytin ağacı budama işlemi ağacın ana gövdesine odaklanır. Ana gövdeden çıkan dallar ağacın yapısını ve şeklini belirler. Bu nedenle ana gövdeyi koruyarak ağacın sağlıklı bir şekilde büyümesini, verimli bir şekilde meyve vermesini sağlayabilirsiniz. Budamaya yere yakın dallardan başlanır. Dip dallar temizlenir. Ağacın güneş görmesi ve hava alması için ortasını açmaya çalışırız. Dalların çok yukarı gitmemesini sağlıyoruz. Meyve dallarını değil de sürgüne giden dalları almak zorundayız. Çünkü ağacın gücünü bir anda yukarıya, sürgün dallara götürür. Gücü meyve dallarına vermeliyiz. Gövdedeki fazla dalları alırız. Bir ağaçta 8-10 dal olmamalıdır. Çok dal ağacı yorar. Gücünü tek gövdeye veremez. Maalesef birçok dalı kesmek zorundayız. Bu derken size şey olarak gözükebilir. Yani bu dalları da mı kesmek zorundayız? Bu dal büyümüş, kocaman olmuş, meyve bile verebilir diye içimiz acıyabilir ama maalesef bu dalları kesmek zorundayız. Daha iyi bir verim elde edebilmek için, ağacımızı daha da gençleştirebilmek için böyle dalları da kesmek zorundayız. Bunun zeytin toplarken de çok faydası olacaktır. Dalların kırılmaması için ağaca çok esneklik kazandırırız. Ortadaki karışık dalları keserek daha temiz bir ilerleme yapabilirsiniz. Bir nevi terbiye işlemidir. Ara dalları keserek birbirine girmiş karışıklığı önlemeye çalışırız. Ağacın çevresindeki dalları da keseriz. Bu ağacın gövdesinin etrafında bir hava akışı sağlayacak ve böylece ağacın nemli kalmasını engelleyecektir. Zeytin ağacı budama işlemi kısaltma kesimi yöntemiyle yapılır.
Bu yöntem ağacın dallarını kısaltarak ağacın büyümesini kontrol altında tutar ve ağacın enerjisini verimli bir şekilde kullanmasını sağlar. Kısaltma kesimi yaparken her zaman sağlıklı bir tomurcuk veya dalın üzerinde kesim yapın. Tomurcuklar ağacın yeniden büyümesine ve meyve vermesine yardımcı olur. Çok zeytin olsun, daha çok alırız dersek bu sefer de verimi düşürürüz. Meyve çok olan, yani çok sık olan yerleri bıraktığımızda o meyveler verimsiz olup elde var sıfır olmuş oluyor. Bu da sizin kazancınızı etkilemektedir. O yüzden çok meyve olsun değil de sağlıklı ve güzel meyve versin demek daha doğru olacaktır. Ayrıca ağacın muhakkak eşit bir şekilde hava alması lazım. Oksijen alması lazım, güneş alması lazım. Ağacın dallarının incelmesini önlemek için dalların uç kısımlarını keserek budama yapabilirsiniz. Dalları gövdeden 5-6 göz uzunluğunda kesmeniz önerilir. Zeytin ağacı budama işlemi ağacın şeklini kontrol etmek için yapılır. İyi bir zeytin ağacı şekli ağacın ışık almasını ve iyi bir havalandırmaya sahip olmasını sağlar. Bu da ağacın sağlıklı bir şekilde büyümesine ve meyve vermesine yardımcı olur. Budama işlemi sırasında ağacın dallarının ayrışması ve uzunluğu gibi faktörleri göz önünde bulundurarak ağacın şeklini kontrol etmelisiniz. Ağacı dengeli ve uyumlu bir şekilde büyümesini sağlamak için uzun ve düzensiz alanları keseriz. Eğer çok sıcak bir yerde, güneyde ya da Ege'de üretim yapıyorsanız, fidan daha küçükken 1-2 yaşlarındaysa tüm dalları kesip ortayı boş bırakmak gövde yanıklığı yapabilir. Siz de orta kısımda birkaç dal bırakarak o sıcaklığa siper olmasını sağlayabilirsiniz. Meyveniz büyüdüğü zaman 7-8 yaşlarına geldiğinde ya da daha fazla büyüdüğünde artık budama şekli oturduğunda yine orta kısımları fazla açarsanız bu sefer de yine sıkıntı oluşturacaktır. Bu sıkıntı sıcak bölgelerde geçerlidir. Biz Marmara bölgesinde üretim yapmaktayız. Marmara bölgesinde genelde meyvelerin ortası açılarak budanır ve bu şekilde güneş girmesi sağlanır. Ama sıcak bölgelerde, Ege'de ve güneyde ortasını çok açık budamak ortalarda güneş yanığı olmasına sebep olacaktır. Bu şekilde bölgeden bölgeye dikkat ederek ona göre budama yapmalısınız. Zeytin ağacı budama işlemi yenileme kesimi yaparak da yapılabilir. Bu yöntem ağacın yaşlanmış veya hasar görmüş dallarını keserek yeni sürgünlerin çıkmasını sağlar. Bu sürgünler ağacın yeniden büyümesine ve meyve vermesine yardımcı olur. Makasla meyve budaması yapmak testereyle yapmaktan daha uzun sürer. Biraz daha ince işçilik gerektirir. Çünkü tek tek meyve veren dalları belirlemeniz gerekir. O dalları da genç sürgünlerden seçmeniz oldukça önemlidir. Eğer genç dalları kesip yaşlı sürgünlerden bırakırsanız bu sefer de o dal uzayacak ve verimi düşecektir. Ağacı mümkün olduğunca gençleştirmeye çalışmalıyız. Zeytin ağacında ne kadar erken budama olursa o kadar iyi olur. Kök gelişimi için büyük performans kazandırır. Zeytin ağacı budama işlemi ağacın yaşına göre de yapılmalıdır.
Genç ağaçlarda ağacın şeklini ve büyümesini kontrol etmek için hafif budama yapılmalıdır. Orta yaşlı ağaçlarda verimliliği artırmak için daha fazla budama yapılabilir. Yaşlı ağaçlarda ise yenileme kesimi yaparak ağacın yeniden büyümesine yardımcı olunabilir. Zeytin 1-2 yaşındayken taçlanma diz kapağı seviyesinden başlar. Taçlanma ya da taçlanma seviyesi de diyebiliriz. Daha altında olan dalları kesebiliriz. Dizgara yaparken ya da herhangi bir toprak işleme yaparken kırılabilir. Diz kapağı seviyesinin çok üstünde bırakırsanız da rüzgar alımı çok olur ve bu da zeytini etkiler. Yeterli seviyede bırakıldığında ağacın havalandırmasını artırır ve toprağın etrafında daha fazla güneş ışığına ulaşmasını sağlar. Çok altta kalan dalları alırız. Sonrasında üst kısımda bulunan sıkışık, birbirine girmiş dalları temizleriz ki araları açılmış olur. Eğer uzadığında çok sorun oluşturacak, birbirine girecek dallar olursa o dalları dibinden keseriz. Ya da uzayacak olan dalların ucundan uzamasını engelleyecek şekilde keseriz ki uzayınca birbirine karışmasın. 8 yaş gruplu ağaçlar da artık budama kısımları oturmuş, büyümüş ve şekil almıştır. Aralama yaparak dalları seyreltiriz. Yine de en alt kısımlara bakarak işimize başlarız. Ekipmanlarımıza zararı olacak alt dalları dal dibinden tırnaklı bırakmadan keseriz. Büyüklerimiz bu ağaçların aralarındaki aralık, yani çok sıkışık dallar alındıktan sonra bulunan aralık, küçük bir kuş kanadını çarpmadan geçebilecek seviyede olmalı derler. O derece seyreltiriz. Karşıdan bakıldığında kesilen yerleri belli olmamalı. Ancak çok yakından detaylı bakarsak görebiliriz. Ağacın içine çıktığımız zaman da ağacın üst kısmından budamaya başlamamız lazım. İç temizleme, birbirine girmiş dalları ve içe doğru yönelmiş dalları keseriz. Eğer çok sıkışıksa sürgün tek mi çift mi diye bakmadan keseriz. Hangisi karışıksa o kesilir. Aralarını açtıktan sonra da güneş ışınları rahatça girer. Büyüme olayı yukarı fazla gidiyorsa dışa giden dalların dibinden alınır. O zaman fazla büyümez. Küçük ağaçlarda büyüme noktasını kesmiyorduk. Ama bunda kesiliyor ki daha fazla yukarı gitmesin. Çok fazla büyütmek hasadı da zorlaştırır. Kontrolü sağlamış oluyorsunuz. Çok budamayı bilmeyen birisi aralamayı öğrendiğinde 5 yaşından sonraki ağaçları rahatlıkla budayabilir. Artık onun şekil alma durumu bitmiştir. Aralarında temizlik yaparak devam edilebilir. Mantıklı bir şekilde hangi dalın zararı olursa o dal alınır. Hiç meyve gözü olmayan yoz dalları ya da farklı ismiyle kısır dalları da alırız. Belli bir yaşa gelmiş oturmuş zeytin ağaçlarında yeniden şekil vermeye çalışırsak ağacın yapısını bozabiliriz. O yüzden şekil verme kısmından değil de seyreltme kısmından devam edebiliriz. Meyveye yönelik budama yapılır. Genellikle meyve budaması makasla, aralama da testereyle yapılır. Ağaçların 60 derecelik şemsiye şeklinde açısı olması lazım. Tabii bu Marmara bölgesi için olabilir. Ege ve güney kesimlerde ortaları çok açarsanız bu sefer de güneş yanıkları ortaya çıkacaktır. Doğru bölgede, doğru zamanda doğru budama yapılması çok önemlidir.
Bir budamacı günde 15 ağaç budarsa iyi bir budamacıdır. 40-50 ağaç budarsa şişirme budamacıdır. Ağaçları kendiniz budamalısınız. Çok fazla bahçeniz varsa ekiple budama yapma ihtiyacı hissediyorsanız da muhakkak doğru budama yöntemi yapan ekip arkadaşları edinmeniz gerekir. Aksi halde budama yapmak için budama yapılır. Bu da yıllarca verim almamanıza sebep olur. Zeytin ağacı budama işlemini tamamladıktan sonra kesilen dalları toplayın ve ağacın altındaki yabani otları temizleyin. Bu adımları takip ederek zeytin ağaçlarınızı düzenli olarak budayabilir ve daha sağlıklı büyümesini sağlayabilirsiniz. Unutmayın, doğru zamanda ve doğru şekilde budama yapmak ağacın sağlığı için önemlidir. Sonuç olarak zeytin ağacı budama işlemi ağacın sağlıklı büyümesi ve verimli meyve vermesi için önemlidir. Doğru araçlar kullanarak doğru zamanda ve doğru şekilde budama yaparak ağacınızın sağlığını ve verimliliğini artırabilirsiniz. Ancak zeytin ağacı budama işlemi hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz uzman bir bahçıvan veya tarım uzmanından veya sizin bölgenizi, mevsiminizi, ikliminizi, toprak yapınızı iyi bilen ziraat mühendisinden yardım alarak yapabilirsiniz. Bugün sizlere zeytin budaması nasıl yapılır, hangi durumlarda yapılır, ne zaman yapılır, yapılmasındaki önemli püf noktalar nelerdir onları aktardık. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlardan bize aktarabilirsiniz. Bize destek olmayı unutmayın. Üretimde kalın.